Evet, merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz. Hoş geldiniz. Yükselen Burcu, Güneş Burcu, Ay Burcu, Aslan olanlar toplaşsın buraya. Yükselen ve Ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakarsanız tabii daha çok genişletilmiş mesajlar alabilirsiniz arkadaşlarım. Okey? Evet, Nisan iki bin yirmi üç tarot yorumlarımıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz aylık yorumlarımız o aya ışık tutma amacıyla yapılıyor. Ee, bunun dışındaki tüm diğer canlı videolarımız, e, short veya işte, e, aklımdaki kişi, aşk, e, Lenormand, e, gibi videolarımız zamana bağımlı değil. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. İsterseniz geçmiş videolarımızı da izleyebilirsiniz. E, geçmiş videoları bile izleyenler geri dönüş yapıp kendinden bir şeyler bulduklarını, e, söylüyorlar, e, son zamanlarda. Daha önce de söylüyorlardı zaten. Evet, e, yani burada hani video bir kere, e, izlenip tüketilmiyor bu kanalda, birkaç kere izlenebiliyor. Zaten benim yorumlarım biraz detaylı olduğu için bir kere dinlemekle olmuyor. Bazen ön yargılı dinleyebiliyorlar. Bazen <clears throat> evet, kafa başka yerde olabiliyor. Daha sakin kafayla başka bir zaman tekrar dinlerken belki daha iyi oturacaktır bir şeyler. Bunu her videom için söylüyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, kanalımıza da yeni denk gelenler varsa tabii tüm bildirim zillerini açaraktan abone olurlarsa çok sevinirim. Minnettar kalırım. Çünkü alma verme dengesi denen bir şey var. Okey, bu alma verme dengesine dikkat edelim lütfen. <clears throat> Kanalıma destek olmak isteyen sevgili arkadaşlarım, videonun altındaki teşekkürler butonundan destek olabilirler. Evet sevgili <clears throat> Aslan Burcu, ah bir şey düştü, bir dakika. <laughs> Ne düştü? Bir saniye arkadaşlar. Takır tuk. Aha. Ay. El kremim düşmüş. Yine düştü. Pardon. Nereme koyduysam kucağıma mı koymuşum? Düşmüş böyle. Aa. Ah. <laughs> Tam konuşurken. Evet arkadaşlarım. Kimdeydik? Aslan Burcu'ndaydık değil mi? Hadi bakalım başlayalım. Aslan arkadaşlarım. Pastoral tarot destemi kullandığımı söylemiştim herhalde. Bu da böyle çekmeceli. Kaydı altından. Evet. Evet, hadi bakalım. Nisan iki bin yirmi üç enerjilerini Aslan Burcu için anlamak istiyoruz. Aslan Burcu için Nisan iki bin yirmi üç bu ay Aslan Burcu'na nasıl enerjiler akıyor, geliyor? Aslan Burcu arkadaşlarımın neyi bilmesi gerekiyor? Nisan iki bin yirmi üç Aslan Burcu için.
Evet, Aslan Burcu'nun kafa dağılmış mı acaba diyesim geldi. Kartlar dağılıverdi. Dağıldıysa bir an önce toparlayalım. Gerçi Dolunay dönemindeyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bugün ayın kaçı? yedisi. Dün Dolunay vardı Terazi Burcu'nda. Evet. Dengelenmemiz lazım. Merkezimizde kalmamız lazım. Terazi dengeyi, adaleti anlatır. Evet, size bir tane bonus geldi şu an. Kupa altılısı. Biraz nostalji yaptığınızı görüyoruz sevgili aslanlar. Evet, tabii kolektif aslanlara seslendiğimiz için her ağzımdan çıkan hepinize uyacak diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Hep söylüyorum zaten. Ee, yani özel yorum e, değil bu. Evet arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi burada e, bir baba bir kız var. Böyle bir şeyler topluyorlar. Çilek mi topluyorlar? Ne yapıyorlar? Evet, yani böyle hani aile konuları, eş konuları, çoluk çocuk konuları, evle ilgili konularla haşır neşir olmuş ya da oluyor olabilirsiniz. Aynı zamanda aile üyeleriyle e, alakalı, evet, belki eski günleri yad etme, anılar anılar şeklinde böyle bazı anılara da dalıp dalıp gidiyor olabilir sevgili aslanlar. Evet arkadaşlarım, bu bir nostalji kartıdır. Nostalji kartı olması hasebiyle yani ne demek istiyor? Ee, biraz hayallere dalmış bazı aslanlar galiba. Belki de eski masalımsı aşk dönemlerini özlüyor olabilirler. Eğer hayatınızda birisi yoksa mesela ya da var idiyse ama şu anda yoksa ex aşkını özlüyor veya gündeme gelmesini bekliyor olabilir. Bazılarınızın ex aşkı gündeme gelecek de olabilir. Çünkü e, kupa altılısı nedir? Hem nostalji hem eski dostlar, eski aşklar, eskinin gündeme gelişi söz konusu olabilir. Belki de eski anılarınızı tazeleyebileceğiniz bir yerleri gezip görmek de bunun içinde söz konusu olabilir. Eski şehre dönmek, <laughs> eski şehir dedim. Yani eski, daha önce oturduğunuz bir yere geri dönmek veya <clears throat> anıları tazelemek de söz konusu olabilir bu sayede. Evet, duygusal olduğunuz <clears throat> bir dönem galiba ya da dolunay sizi duygusallık anlamında biraz etkilemiş olabilir sevgili aslanlar. Bu da dediğim gibi aile yaşamınızda veya çoluk çocuk mevzularında bazı e, evet duygusal durumlara sebep olmuş olabilir. Arada duraklamak zorunda kaldım. Şey okunuyor da teravih mi deniyor? Ben de pek anlamıyorum o işlerden. Evet, iftar vaktinden sonra hani bir şey okunuyor şu anda.
Yani şu an duramıyorum, kusura bakmayın, uzun okunuyor çünkü. Evet. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Oruç tutan arkadaşlarıma, orucunu açan arkadaşlarıma. Evet, e, ne diyordum? <clears throat> Yani e, tabii ki böyle biraz sanatsal bir yönü de vardır kupa kartlarının. Bazılarınız böyle sanatla falan uğraşıyorsa e, hayal gücünüzün e, aslında biraz daha yükseldiği bir dönemde olabilirsiniz. Sezgilerinizin yükseldiği bir dönemde olabilirsiniz. Bunları da yaptığınız işlere entegre edebilirsiniz. Yani daha üretici, daha yaratıcı olabilirsiniz. Ama e, daha böyle hani e, sabah dokuz akşam beş tarzı daha robotik işlerde çalışıyorsanız mesela sağı solu belli olmayan e, kişi gibi bir imaj uyandırabilirsiniz. Biraz hava, yani kafa havada hayallere dalmış şekilde olabilir. <clears throat> Kimilerinizin kafası belki gerçekten dağınık olabilir ve biraz böyle eskiyi unutamadığınızı görüyorum ben burada. Evet, artık arkadaşlar geçmişe takılıp kalmayın demek zorundayım tekrar. Bu biraz hani geçmişle alakalı enerjileri taşır kupa altılısı. İster eski aşk, ister eski iş olsun, ister eski dostlar olsun, eski mekanlar olsun. Her neyse işte mevzu, okey. Yani şu anda şimdinin gücü içinde kalmanızı, merkezinizde kalmanızı öneririz tabii ki. <clears throat> Evet. Bunu da böyle koyalım madem bonus olarak geldi. Devam ediyorum. Biraz daha karıştırıp kartları çekelim artık. Yani dışarıdan herhangi bir etki olduğunda odak, odağımı kaçırıyorum. Onun için neyse şimdi şey oldu. Durdu yani. Ben de odaklanıyorum. Evet, Aslan Burcu için Nisan iki bin yirmi üç enerjileri. Evet, ilk kartınıza bakarsak Ermiş'i görüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bir e, majör kartla açılım yaptınız. Evet, Ermiş kartı dokuzuncu kart. dokuz rakamı da tabii önemli burada. Bir üst sayıdır yani. E, ve e, artık hani bir şeyin sonuna yaklaştığınızı, daha doğrusu bir evreyi tamamlama noktasına doğru yaklaştığınızı da gösteriyor. Belki de hani bir evreyi tamamlarken hayatınızda e, bir şeyleri tekrar gözden geçirme e, dürtüsü duyabilirsiniz. Bu da ermişin çağrısı şeklinde şekillenebilir. Yani içinizdeki ermiş, içinizdeki o bilge yönünüz, okey, veya içinizdeki o tanrısal benlik sizi hadi gel bakalım biraz baş başa oturup bir istişare edelim. Neler gördün, neler geçirdin, bundan sonra neler yapmak istiyorsun gibi böyle kendinizle baş başa kaldığınız, biraz kendi kuytunuza, kendi inzivanıza e, girdiğiniz bir dönem ya olmuş ya da böyle bir e, devrede gibisiniz sanki. Evet, bir yalnızlık dönemini temsil eder ama kötü bir yalnızlık değil. Hep söylüyoruz. Ermiş kartı çok anlamlı, çok değerli bir enerji taşır. Neden? Ermiş adı üstünde, değil mi? Yani hani kendinizle kaliteli bir zaman geçirmek. Evet, dediğim gibi hayatınızı şöyle bir gözden geçirmek, review, baştan şöyle bir, değil mi? Analiz etmek. Evet ve e, gerçekten belki biraz sorgulamalara girmek. Hani mesela diyelim bir ilişkiyle ilgiliyse bu, ben bu ilişki içindeki benim yerim nedir? E, bu ilişki içinde alma verme dengesi nasıl? Benim e, gerçekten e, gönlümün frekansına uygun bir ilişki mi? E, veya ben böyle bir ilişkinin adamı mıyım, kadını mıyım gibi mesela böyle bir sorgulama içine girebilirsiniz. Veya iş konusunda evet, kendi içinize dönüp cevapları dışarıda değil içeride aradığınız ve gerçekten de içeride, yani iç dünyanızda, kalbinizde, aklınızdan bulacağınızı gösteriyor Ermiş kartı. Belki bir şekilde dışarıdan böyle bilge bir kişi size yardımcı olabilir. Belki bir baba figürü, belki akıllı bir adam, akıl fikir verecek bir rehber de söz konusu olabilir tabii ki. Hani yol yön gösterecek birisi mesela. Okey aslan arkadaşlarım. Evet, ama tabii ki hani sizi de temsil ediyor bu şimdi burada. Elinizde lambayla bakın, evet, ormanın derinliklerinde ne yapıyorsunuz? Yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Evet, yolunuzu bulmaya çalıştığınız bu dönemde yolunuzu da e, illaki keşfedeceğinizi ve bir aydınlanma yaşayacağınızı görüyorum Ermiş kartıyla. Kimileriniz bu aydınlanmaya bilinç olarak zaten ulaşmış olabilir. Zaten değil mi? Her şey kafada başlıyor, bitiyor. Yani bu bir bilinç sıçrayışı, bilinç aşaması aynı zamanda Ermiş kartıyla. Evet, e, kendi yalnızlığınız bile size birçok şey ya öğretmiş ya öğretiyor. Belki de eğer yalnız değilseniz, çok sosyal olduğunuz, aşırı böyle kendinizi dışarı attığınız dönemler yaşadınız ve yaşıyorsanız, e, o zaman Ermiş burada kart olarak bu çıkarak size belki de biraz kendine dön demek istiyor da olabilir. Hani biraz Ermiş size çağrıda bulunuyor burada. E, dur bakalım, hani hayatında belki artık bir şeyleri elemen gerekiyor. Okey. <clears throat> Biraz daha artık kendinle hemhal olman gerekiyor. Ee, evet. Ee, bunun da sana faydası olacak. Ee, bunun sonunda bir netlik kazanacaksın. Hayatında alman gereken yolla ilgili bir aydınlanma olacak. O aydınlanmayla birlikte sen de birilerine ışık tutacaksın. Elindeki lambayla kendine ışık tuttuğun gibi.
Evet, işte bu güzel bir e, bilinçlilik ve e, olgunlaşma dönemini anlatıyor sevgili aslan arkadaşlarım. Yani hayatınızda bir tık daha olgunlaşma dönemine girmişsiniz, bilinç olarak diyeyim. E çünkü bilinç olarak hemen öyle herkes olgunlaşmıyor. Bu yaşla sınırlı bir şey değil. Adam elli altmış yaşına geliyor veya kadın, okey. Ama bilinç hala çocuk bilinci mesela. Ee, bunu tabii şeyle karıştırmayalım. Hani içinizdeki çocuğu da öldürmeyin diyoruz ya. Hani çocuksu olmak, çocuk gibi flörtöz olmak, oyunbaz olmak, e, hayata neşeyle sarılmak, bu, bu ayrı bir şey. Bu olmalı zaten. Ama e, böyle küçük çocuk gibi e, ister ilişkilerde ister işte özel yaşamında, evet, e, olgun hareketler göstermemek tarzındaki çocuksuluktan bahsediyoruz. Okey? Ee, hani o, o yüzden dedim yani yaşla sınırlı değil. O yüzden e, diyorum ki işte kaç yaşında olursanız olun e, bir tık daha bir olgunlaşacağınız veya olgunlaştığınız bir sürece girmişsiniz. Böyle bir enerji kapısı var burada yani. Evet, hayat da size bir şeyler öğretiyor belli ki sevgili aslan arkadaşlarım. Belki bu öğrettiği şey geçmiş yaşamlarınızla ilgili, belki bir ex aşkla ilgili, e, <clears throat> belki bir aile meselesiyle ilgili e, ya da çoluk çocukla ilgili, eski dostlar, eski arkadaşlıklarla, eski günlerle ilgili bir bağlantı da, bir mevzu da olabilir. Evet, para ikilisi, Two of Pentacles. Evet, bakın burada taşların üstünde düşmeden yürümeye çalışan bir kız var. Evet sevgili aslan arkadaşlarım, para ikilisiyle biraz daha esnek olabileceğiniz bir dönem sizi bekliyor gibi. Belki de zaten bu esnek döneme girmiş olabilirsiniz. Aranızda bazı mevzularda esnek olamayan, köşeli olan arkadaşlar varsa, yani böyle bir strese giriyorsanız, bir şeylerde diretiyorsanız, gerilim içine giriyorsanız, o zaman bu kart da size bakın aslında her iki kart bir dur kendine gel, içine dön diyor. Ermiş kartı. Bu da ne diyor? Ee, sen aslında diyor becerikli bir insansın. Yani birden fazla şeyi becerebilirsin, aynı anda dengeleyebilirsin. Dengeni bul diyor. Ve biraz oyunboz ol, flörtöz ol. Evet, biraz böyle esnek ol diyor. Esnekliğe çağırıyor. İkili kartlar nedir? Denge kartlarıdır aynı zamanda. Zaten bak dengeli bir şekilde taşların üstünde yürümeye çalışan birisi var burada. Evet. Yani aynı zamanda bu ay kendinizi şöyle, kendinizi ve hayatınızı, belki iş dünyanızı, belki aşk dünyanızı, evet belki aile dünyanızı şöyle bir gözden geçirme E, ve e, bağımsızlığınızı koruma, olgunlaşma söz konusu olabileceği gibi günlük yaşamınızda da e, bir şeyleri dengeli bir şekilde, evet, yani çok zora girmeden, eğer tabii esnek olabilirseniz, okey? Esnek olabilirseniz zora girmeden becerikli bir şekilde e, devam ettirebileceğinizi, sürdürebileceğinizi anlıyoruz. Nedir mesela bu? Diyelim ki para işleri. Okey, bir, bir yerden alıp öbür tarafa yamıyor olabilirsiniz. E, para geliyor, bir yandan para başka yere gidiyor olabilir. E, bütçenizi ayarlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Veya birden fazla işle ilgileniyor ya da ilgilenecek olabilirsiniz. Belki birden fazla kişi sizin için değer taşıyordur. Bunların arasında bir şöyle bir değerlendirme yaptığınız bir dönem de söz konusu olabilir. Bunlar özel kişilerde olabilir özel hayatınızda. Yani hani böyle yine ikili durumlar var arkadaşlar. İki arada bir derede kaldığınız, biraz kararsız kaldığınız bir durum da görüyoruz para ikilisinde. Ama tabii hani böyle biraz daha dikkatli, daha dengeli bir şekilde herhalde merkezinizde kalmaya çabaladığınız bir dönem bu. İşte dediğim gibi esnek olmak, biraz hayatın akışına uymak önemli olacaktır burada. Okey, biraz akışla dans etmek yani önemli olacaktır. E, mümkün olduğunca gerilimden uzak durmak önemli olacaktır. Gerilimden uzak durulması gerektiğini zaten şu ermiş kartıyla açılış yaparak anlamış olduk. Okey. Kendi yalnızlığınızda daha e, besleyici, daha kaliteli, evet, e, hatta parlak fikirlerin daha çabuk e, evet size aktığı e, ve ilahi <clears throat> sistemden daha çok böyle bilgi aktığını görebilir ve e, deneyimleyebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Dışarıda belki de fırtınalar koparken, ekonomik krizler yaşanırken Aslan Burcu arkadaşlarımın bunu becerikli ve ustaca bir şekilde yaptıklarını görüyorum para ikilisinde. İşte dediğim gibi yapamıyorsanız e, merkezinizde kalarak ve e, biraz her şeyi de çok aşırı ciddiye almayarak, yani biraz hayatın oyunbaz yönüne de e, dikkatinizi vererek belki bunu başarabilirsiniz. Yani hayatı çok ciddiye almamak derken hiç ciddiye almamak demiyoruz tabii. İkisinin arasındaki dengeyi kurmak gerekiyor. Okey, biraz bu çünkü Joker kartına da benzer para ikilisi. Çocuksu bir yönü vardır, masum, çocuksu, önyargısız. Bazen ilişkilerde değişken olabilir. Bugün böyleyim, yarın başka türlüyüm tarzı davranabilir. Evet, belki de e, siz e, hayattan öğrendiğiniz bir şeyler var. Belli bir olgunlaşma seviyesine gelmiş ya da geliyor olabilirsiniz. İlişkilerde de böyle çok hani bir ilişkiyi saplantı yapmak ya da bir ilişkiye saplanıp kalmak istemeyebilirsiniz. Belki birden fazla kişiyi değerlendirecek olabilirsiniz özel yaşamınızda. Alternatiflerinize bakacak olabilirsiniz yani demek istiyorum, okey?
E, bu da çok kötü bir şey değil aslında. Saplantı yapmak daha kötü. Ne yapıyor? Ee, böyle tek bir kutunun içine sizi kilitlemiş oluyor çünkü. Evet, esnek olmak, e, alternatiflere açık olmak belki de daha kazançlı olacaktır e, bu devirde. Yani bu süreçte diyorum. Para konularında da e, birden fazla işle uğraşabilirsiniz. Evet, bunu yapacak kapasitede görüyorum sizi ben. Dengeli bir şekilde e, ayarlayabilirsiniz işlerinizi gibi. Okey. Yeter ki dediğim gibi merkezinizden ayrılmayın. Arka planda ermiş enerjisi sizi destekliyor adeta sevgili aslan arkadaşlarım. Evet. Kararsız kaldığınız konular varsa işte bu ermiş moduna girerek biraz okey daha net görüşler elde edebilirsiniz. İçinizdeki ışığı bulup artık karar verebilirsiniz. O her ne sizi kararsızlığa sürüklüyorsa ee, artık ne istediğinizi bilerek hareket edebilirsiniz ondan sonraki süreçte. Evet ki hareket edebileceksiniz bakın. Yani bütün söylediğim cümlelerin ardından açtığım kart benim cümlemin devamını getiriyor gibi maşallah. <laughs> Evet, Chariot. Wow, aslanlar. Uy. Yedinci kart, araba kartı. Dıgıdık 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 dıgıdık. Kim tutar sizi? Aslanlarım benim. Evet, hem de bak iki majör kart alt alta üst üste çıktı. Demek ki şu ermiş dönemi önemli gerçekten. Size güzel içgörüler kazandırıyor. Ne yapacağınızı artık daha iyi biliyorsunuz. Evet ve iki şey arasında ya da birden fazla iş ya da kişiler arasında kalsanız bile dediğim gibi kontrollü olduktan sonra merkezinizde e, kaldıktan sonra ki bu da kontrolden bahseder. Çünkü arabayı kullanmak değil mi? Kontrol gerektiriyor. Evet sevgili yengeçler, artık bakın kim tutar sizi diyorum gerçekten. Bu artık bir majör kart olarak yedinci yani yedi rakamı, evet bir yine bir enerji kapısı. Yani bu sefer sizi ileriye doğru iten <clears throat> artık bir gelişme, bir progress, bir ilerleme ve başarı yolunda olacağınız bir süreç sizi beklemekte. Belki de kimiz, kiminiz böyle bir sürece zaten girdiniz ve hızla yol alıyor olabilirsiniz. Kiminiz işinizde hızla yol alıyor olabilir. Kiminiz popülaritede hızla yol alıyor olabilir. Kiminiz aşk konusunda hızla yol alıyor olabilir. Ee, henüz alamadıysanız o yolu alacaksınız diyor araba kartı. Evet, bazılarınız tanıdık olduğu bir çevreden e, çıkabilir. Artık daha geniş vizyonla, daha geniş bir alanda kendi hayatını tecrübe edebilecek yeni olasılıklara kendisini açacakmış gibi görünüyor. Bakın kuş sürüsü sizinle birlikte uçuyor. Siz dört nala ilerlerken sevgili aslan arkadaşlarım, Evet, tabii yalnız atlara dikkat edelim. Siyah beyaz atlar burada önemli sembolizma taşıyor. Bu da ne demek? Hayatın değil mi? İyisi var, kötüsü var, akı var, karası var. Evet, yani bilinçle bilinçaltınızı da temsil ediyor. Bilinçle bilinçaltındaki köprüyü iyi kurmak gerekiyor. Evet, yani e, bu atların sağa sola, Hanya'ya, Konya'ya değil mi gitmemesi için yani elinizdeki dizginleri bırakmamanız gerekiyor. Neye hedeflendiyseniz, neye odaklandıysanız e, dediğim gibi dengede kalıp ve bugüne kadar hayattan öğrendiklerinizi de içinizde yoğurup, okey? Evet, artık e, özgür bir biçimde zincirlerinizi koparıp her ne sizi tutuyorsa, çünkü burada artık zincirler kopuyor. Sizi tutan zincirler kopuyor, blokajlar çözülüyor, güçler açılıyor. Sevgili aslanlar, ve artık bir ilerleme sizi bekliyor. Sevgili arkadaşlarım, gözüm kaşındı bir dakika. Ay. Ya burnum kaşınıyor ya gözüm kaşınıyor bazen böyle okuma yaparken. Evet. Yani siyah beyaz attan kastımızı söyledik değil mi? Ee, diyor ki gittiğin yollarda tökezleme ihtimali illaki olacaktır. Her yolda olduğu gibi. Hiçbir yol dümdüz olmuyor. Bu yüzden arabayı dikkatli kullanmak gerekiyor. Yani aklınızı, fikrinizi, iradenizi duygularınızla birlikte dengede tutarak, evet, kontrollü bir biçimde dizginleri elinize alıp artık istediğiniz şeyi başarmak üzere e, büyük bir cesaretle ilerlemeniz gerekiyor. Ve ilerliyorsunuz da burada. Evet arkadaşlarım, yani burada müthiş bir e, ne var? Özgür e, şey var. Bir dakika, özgür irade diyecektim. E, müthiş, ha, irade var. Müthiş bir irade var. Yani güçlü bir iradeyle yarıp geçiyorsunuz blokajları veya bir takım durumları. Evet ve yeni yollar sizi bekliyor. Belki yeni aşklara yelken açıyorsunuz. Belki yeni yollarda e, evet, yeni mekanlara doğru ilerliyorsunuz. Bu mekanlar ev şeklinde olabilir, e, iş yeri şeklinde olabilir. Kimileriniz için bu bir tayin olabilir. Kimileriniz için e, departman değiştirme olabilir. Kimileriniz için iş değiştirme olabilir. Kimileriniz için e, taşınma olabilir. Evet. Başka bir şehre, başka bir ülkeye, başka bir lokasyona taşınma da söz konusu olabilir sevgili aslan arkadaşlarım. Ya da bu gündeme gelebilir. Evet.
Önceden sanki bir durum incelemesi yapacağınız için eksiği artıyı da tarttıktan sonra, kararınızı da verdikten sonra bakın burada kararlı bir ilerleme görmekteyiz. Dediğim gibi egoya çok kapılmadan, çünkü burada müthiş bir özgüven de gelecek size belli ki. Okey? Çok böyle özgüven tavan yapmışken çok böyle hani o küçük dağları ben yarattım gibi çok fazla böyle ego şeyine girmeden kontrollü giderseniz gerçekten başarı sizin olacak gibi gözükmekte sevgili aslanlar. Ve son olarak wow, bak nereye doğru ilerliyorsunuz? Para kralına doğru. Arkadaşlarım size de çok harika çıktı yahu. Evet, para krallığına doğru ilerliyorsunuz aslanlar. İster kadın ister erkek olun. Para kraliçeliği, para krallığına doğru bir ilerleme var. Verimli topraklara doğru ilerliyorsunuz. Artık tahtınızda oturup altınızdaki zeminin sağlam olduğu, ununuzu eleyip eleğinizi astığınız böyle artık hani hmm, parasal olarak, bereket olarak bir bolluk, bir refah e, ve bir zenginlik içinde olacağınız e, ya bir yer var ya bir kırsal kesim de olabilir. <laughs> Ya bir yer var, ya bir ev var, ya bir iş meselesi var. Tarlalar marlalar var bak burada. Belki tar ha bak şimdi para kralı çıktı ya mesela e, hesabınıza, e, banka hesabınıza, cüzdanınıza para girebilir. Belki yatırım e, yoluyla gelecek bir para olabilir bu. Zaten bak dıgıdık dıgıdık burada belki e, çünkü büyük açılımlar var araba kartında arkadaşlar. Öyle böyle değil. Büyük açılımlar var araba kartında. E, dedik ya yedi rakamı artık bir çıta atlıyorsunuz resmen ve e, refah dolu bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Yine göstereyim şöyle. Evet, refah dolu bir döneme doğru bir ilerleme var. Bazılarınız hani biraz spesifikleştirirsek bu özel yaşamınızda belki para kralı gibi mesela kadın arkadaşlarım ee, Başak, Boğa ya da Oğlak Burcu'ndan e, evet olgun bir erkek, e, belki eli paralı, bereketli veya bir iş adamı, bir kurum kuruluş şirketin patronu da olabilir. Belki bir baba figürü olabilir. Evet, bununla belki ciddi bir ilişkiye doğru ilerleyecek de olabilirler. Erkek arkadaşlarım beni izliyorsa e, şey Aslan Burcu olarak bu siz olabilirsiniz aslanlar. Tabii ki ateş burcusunuz ama yani artık hani daha gerçekçi olduğunuz, daha para işleri konusunda ehli duruma geçtiğiniz bir resim görüyorum ben burada. Evet. Mesela böyle tarlanız, bahçeniz, anneden babadan kalma bir şeyler varsa belki bunları değerlendirecek de olabilir bazılarınız. Hani gelir kaynağı olarak belki işte artık nasıl eee, şey yapacaksanız, iş görmek istiyorsanız.
Evet, aslan arkadaşlarım genel itibarıyla gayet güzel. Anılarla, nostaljiyle bir bağlantı var gibi. Bazılarınızın ex aşkı geri dönecek olabilir. Bu dönecek olan ex aşk Başak Burcu olabilir. Kim? Yengeç Burcu görüyorum. Başak Burcu görüyorum. Ee, ondan sonracıma Boğa, Oğlak da söz konusu olabilir. Muhatap olacağınız enerjiler olarak, kişiler olarak, kadın ya da erkek fark etmez. Evet, yani bu ay sizin için valla sonu verimli görünüyor arkadaşlar. Evet, bu ay atılım yapma olasılığınız yüksek görünüyor herhangi bir konuda. Bir hareket var yani, harekete geçiyor bir şeyler. Ve sağlam ve stabil bir yaşam sizi bekliyor. Yani bu uzun zamana da yayılacak olabilir bu sağlam stabil yaşam. Artık bir toprak enerjisi var burada ve dediğim gibi ya yatırım yoluyla, belki dükkan, belki iş yeri, belki işte ev, alım satım, e, tarla, bahçe alım satım kanalıyla gelecek para veya yatırım yapmak. Evet. Hızla alınan yollar, somut ya da soyut ve ulaşılacak bir refah dönem görünmekte sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdilik görebildiğim bunlar. Ee, yükselen ve ay burcunuzla ilgili bölümlere de bakmayı ihmal etmeyiniz. Abone olup tüm bildirim zillerini açmayı da ihmal etmesin yeni gelen arkadaşlar. Bay bay.